Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi sizlerle H T M L'de linklere başlıyoruz. Ee, hemen örnek bir sayfamı açayım. Gördüğünüz gibi, e, H T M L sayfam. Ben şimdi bu sayfada mesela, e, bir neyse ben bir tagimi açayım. Şöyle hemen açayım. Öyle anlatmak daha kolay. <laughs> A href. E, şunu da söyleyeyim. Link veya bir adrese yönlendirileceği zaman her zaman a href. Bunu kullanıyoruz. Eşittir. Denden iki tane ve dendenlerin arasına yönlendirilecek adresi yazıyoruz. Ne yazalım? H T T P. Bunu yazmak zorundayız. Onu da söyleyeyim. Sadece w w w nokta com diye sitenin adresini yazarsanız açılmayabilir. Bu başındaki H T T P protokolünü yazmak zorundasınız. Slash slash w w nokta bir iki üç ne olsun? Cyber warrior nokta org. Değil mi? Bunu yazdıktan sonra bunu kapatıyorum. Hemen A anchor etiketimi de kapatayım. Yok, şu böyle olacak. Evet. Anchor etiketimi de kapattım. Hemen kaydediyorum. Bakalım ne olacak. Farklı kaydet. Link yazalım buna. Nokta H T M L. Açıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi boş bir sayfa. Hani link benim linkim nerede? Hani burada biz bir adrese yönlendirmiştik. Nasıl gidecek? Niye gitmiyor? Onun içinde şu iki etiketin, iki, iki etiketin arasına bir boşluk veriyoruz ve evet, ne dedik? Bu arasına bir yazı yazalım. Ne? Cyber Warrior A gider. Ne olacak şimdi? Hemen kaydedelim ve görelim. Sayfayı yeniliyorum ve tıkladığımda buraya ne yazmıştım? Cyberwarrior'a gider. Ne olacak? Bunun üstüne geldim mi cursor değişiyor. Gördüğünüz gibi bir el işareti alıyor. Bu ne demek? Yani buna tıklanabilir. Buraya mesela tıklasanız bir şey yok. Gördüğünüz gibi tıkladığınızda bir şey yok. Ama buraya gelip cursor el haline geldiğinde tıklıyoruz. Ne oldu? Bizi burada yazdığımız adrese yönlendirdi. Peki siz şöyle diyebilirsiniz. E ben burada sadece yazı mı yazacağım? Yok, yazı yazmanıza da gerek yok. İsterseniz bir resim olabilir. Yani resime tıkladığında burada yazdığınız adrese yönlendirebilir. Onu nasıl yapacağız? Onun için de hemen bir tag açıyorum. Image boşluk source eşittir iki tane denden koyuyorum yine. Bu dendenin arasına Bir resim. Resmin adresini tam olarak yazıyorum. Hemen ben bir tane resim adresi bulayım. Bir saniye. Evet, bir tane resim adresi buldum. Hemen bu denden arasına yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Şuradan image etiketimi kapatayım ve kay- sayfamı kaydediyorum. Kaydettim. Sayfayı yenile dediğimde gördüğünüz gibi benim buraya belirlediğim resim geldi. Ne olacak? Buna tıkladığımda gördüğünüz gibi benim burada yazdığım adres adrese yönlendirdi. Peki şu resmin etrafında dikkatinizi çektiyse mavi bir et, çizgi, mavi mor karışımı bir çizgi oldu. Çerçeve gibi. Bunu bu resimde pek belli olmayabilir ama başka resimlerde çok rahatsız edici olabiliyor. Bunu kaldırmak için hemen şu dendenden sonra bir boşluk, border eşittir sıfır. İki denden arasına sıfır yazdım. Ve kaydediyorum. Sayfamı yenilediğimde bu etrafındaki resmin etrafındaki çerçeve gidecek. Hemen sayfayı yenileyim. Gördüğünüz gibi resmin etrafında az önce mavi ile mor karışımı bir çerçeve gibi bir çizgi vardı. Artık yok. Ama link hala duruyor. Tıkladığımda beni orada beni burada yazdığım adrese yönlendirdi. Bu a href ile başka neler yapabiliriz? Mesela e, şunu bir sileyim. Şunu sileyim. Mail gönderme işlemlerinden yapabilir miyiz? Bir bakalım yapabilecek miyiz? A yine href başlangıcımız böyle. Eşittir. Tırnağı aç, dendeni açıyorum. Mail to yok. Yani mail to iki nokta üst üste ve mail göndereceğim adresi yazıyorum buraya. Mesela ne olsun? Hemen yazayım bir tane. venomos bir at hotmail nokta com. Ne olacak? Bunu burada kapattım. Tag'imi de kapatayım. Şuradan bir şey yazmam gerekiyor ki tıkladığımda benim bana bu e, mail gönderme yöneticisiyle bu ekran gelsin. Onu hemen şöyle yazalım. E-mail gönderme. Hemen şuradan ankorumu da kapatayım. Sayfamı kaydediyorum. Sayfamı yenilediğimde böyle bir şey geldi. Şimdi ben buna tıklayayım. Bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi benim e, mail gönderme yöneticim Outlook Express olduğu için direkt açıldı. Yalnız şurada ben ne yazmıştım? Venomos bir. Yani bak burada kime gidecek yerinde Venomos bir yazıyor. Buna siz buradaki kodlar ile bütün bu sayfayı ayarlayabilirsiniz. Yani mesela burada konu yazıyor. Ben bu konuya da bir şey yazabilirim. Onu da hemen yazayım. Onun için de şu dendeni bir sileyim.
Şu işaret şu işareti kullanıp subject, yani İngilizce anlamı konu olan yazıyorum. Eşittir. Konu ne? Deneme mail. Deneme mail. Bunu yazdıktan sonra dendeni kapattım. Şunu kapatayım. Nasıl olsa tekrar açacağım. Kaydetme. Sayfamı kaydediyorum. Burada yenilediğimde gördüğünüz gibi e, daha önceden mor bir renkti, şimdi mavi oldu. Yani yeni bir şey oldu demek bu. Tıkladığımızda ne olacak bakalım. Gördüğünüz gibi ben buraya ne yazmıştım? Subject yerine deneme maili. Burada hemen geldi deneme maili. Peki bu mailin gövde kısmına bir şeyler yazabilir miyim? Tabii ki yazabiliriz. Onu da nasıl yapıyoruz? Şu dendeni tekrar siliyorum. Ondan sonra bir soru işareti. Yani subject kısmı bitti. Subject kısmı bitti. Ben soru işaretimi koydum. Buraya şimdi bir gövde kısmına yazı yazmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Body. Yok. Body. Body eşittir. Buraya ne yazayım alt tarafa? Haberci destek. Yanlış olmasın. Destek team video grubu I I fırtına fırtına I I bir. Değil mi? Bunu yazdıktan sonra dendeni kapatıyorum. Buna çok e, bu çift tırnak işaretine çok dikkat edin. Bunu kapatmadığınız takdirde sayfa görünmez. Onu da söyleyeyim. Şunu da kapatayım. Şuradan sayfamı kaydediyorum. Kaydettim. Yeniledim. Bakın yine cursor. E, buradaki link rengi değişti. Yani yeni bir şeyler eklendi anlamına geliyor. Tıkladığımda gördüğünüz gibi ben burada hmm, şu kapan ben burada e, body kısmına, yani gövde kısmına ne yazmıştım? Haberci destek team video grubu fırtına bir yazmıştım. Ne oldu? Direkt mail gönderme ekranının gövde kısmında da aynı işlemler gerçekleşti. Bu şekilde eklemeler, değiştirmeler yapabilirsiniz. Onun haricinde e, şimdi bir de şunları kapatayım. Artık bunları gösterdim. Şu tagimi de sileyim. Bir ne olsun? İndirme linki olsun. Şöyle olsun. Mesela ben bir buraya bir link yazayım. Tıkladığımda direkt bana indirme ekranı gelsin. İndirme yeri ekranı gelsin. Hemen şöyle bir yazarsam daha kolay göre anlayacaksınız. A href eşittir. Bu iki tırnak arasına e, bir program, video, her neyse bunun tam indirme adresini yazıyorsunuz. Tam indirme adresi. Buna çok dikkat edin. Hemen ben bir tanesini bulayım. Bir tane ben Firefox'un bir tane indirme sayfasını, tam indirme adresini buldum. Onu hemen bu iki tırnak arasına yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra şunu kapatayım. Ve buraya ne yazayım? Firefox İndirme. Bunu yazdıktan sonra ankorumu da kapatayım. Ankorumu da kapattım. Sayfayı kaydet. Yenile. Ne oldu? Firefox indirme. Tıkladığımda ne olacak? Firefox'u indirecek. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi Firefox'un indirme say-, indirme ekranı geldi. Ben indirme yöneticisi olarak İdman'ı kullandığım için direkt ekranıma geldi. Şuradan nereye ineceğini seçiyorum. Kitapla aynısı. Kaydet. İndirmeyi başlat dediğimde gördüğünüz gibi indirdi. Ee, linkler hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bu dersimizde unutmamanız gereken şey, e, dendenleri kapatmanız gerekiyor. Yani şu çift tırnakları çok dikkat edin. Bunları kapatmanız gerekiyor. Bunları kapatmadığınız takdirde inmez. Yani işleminiz gerçekleştirilmez. Onun haricinde ankor etiketimize dikkat edelim. E, mail göndermede soru işareti ve şu tam ismini hatırlayamıyorum şu an. Şu işarete çok dikkat edin. Bunları kullanmaya özen gösterin. Evet arkadaşlar, bu videolu, bu videolu anlatım Haberci Destek Team video grubu tarafından hazırlanmıştır. İyi günler arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi sizlerle H T M L'de linklere başlıyoruz. Ee, hemen örnek bir sayfamı açayım. Gördüğünüz gibi, e, H T M L sayfam. Ben şimdi bu sayfada mesela, e, bir neyse ben bir tagimi açayım. Şöyle hemen açayım. Öyle anlatmak daha kolay. <laughs> A href. E, şunu da söyleyeyim. Link veya bir adrese yönlendirileceği zaman her zaman a href. Bunu kullanıyoruz. Eşittir. Denden iki tane ve dendenlerin arasına yönlendirilecek adresi yazıyoruz. Ne yazalım? H T T P. Bunu yazmak zorundayız. Onu da söyleyeyim. Sadece w w w nokta com diye sitenin adresini yazarsanız açılmayabilir. Bu başındaki H T T P protokolünü yazmak zorundasınız. Slash slash w w nokta bir iki üç ne olsun? Cyber warrior nokta org, değil mi? Bunu yazdıktan sonra bunu kapatıyorum. Hemen A anchor etiketimi de kapatayım. Yok, şu böyle olacak. Evet. Anchor etiketimi de kapattım. Hemen kaydediyorum. Bakalım ne olacak. Farklı kaydet. Link yazalım buna. Nokta H T M L.
Açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi boş bir sayfa. Hani link, benim linkim nerede? Hani burada biz bir adrese yönlendirmiştik. Nasıl gidecek? Niye gitmiyor? Onun içinde şu iki etiketin iki, iki etiketin arasına bir boşluk veriyoruz ve evet, ne dedik? Bu arasına bir yazı yazalım. Ne? Cyber Warrior A gider. Ne olacak şimdi? Hemen kaydedelim ve görelim. Sayfayı yeniliyorum ve tıkladığımda buraya ne yazmıştım? Cyber Warrior'a gider. Ne olacak? Bunun üstüne geldim mi cursor değişiyor. Gördüğünüz gibi bir el işareti alıyor. Bu ne demek? Yani buna tıklanabilir. Buraya mesela tıklasanız bir şey yok. Gördüğünüz gibi tıkladığınızda bir şey yok. Ama buraya gelip cursor el haline geldiğinde tıklıyoruz. Ne oldu? Bizi burada yazdığımız adrese yönlendirdi. Peki siz şöyle diyebilirsiniz. E ben burada sadece yazı mı yazacağım? Yok, yazı yazmanıza da gerek yok. İsterseniz bir resim olabilir. Yani resime tıkladığında burada yazdığınız adrese yönlendirebilir. Onu nasıl yapacağız? Onun için de hemen bir tag açıyorum. Image boşluk source eşittir iki tane denden koyuyorum yine. Bu dendenin arasına bir resim. Resmin adresini tam olarak yazıyorum. Hemen ben bir tane resim adresi bulayım. Bir saniye. Evet, bir tane resim adresi buldum. Hemen bu denden arasına yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Şuradan image etiketimi kapatayım ve kay- sayfamı kaydediyorum. Kaydettim.